Tamam geleceğim ben şirkete. Bilet sende dursun. Şirketten ayrı geçerim havaalanına. Hı? Hayır hayır, pazartesi günü toplantıyı iptal etme. Uçaktan inerim, direkt şirkete gelir yetişirim. Tamam. Tamam, teşekkür ederim. Efendim? Evet. Hangi standlar? Ne? Nasıl? Ne zaman olmuş bu?
Bilmiyoruz Güney Bey.
Sizin adınıza dava başvurusunda bulundum. İsteğiniz üzere süreci de elimden geldiğince kısaltmaya çalıştım.
Sağ olun. <clears throat> Peki bu iş yani ne zaman biter?
Tahminim bir 15 gün sonra ilk duruşma tarihi verilir. Sonra da bu iş biter.
Öteki taraf ne olacak? Ya sorun çıkarırsa?
Ben kendisiyle görüştüm. Anlaşmalı boşanacağını söyledi. Bir problem olmayacak.
Ben pek öyle sanmıyorum yani. Eğer gerçekten boşanmak isteseydi hemen size vekaleti verirdi.
Kendi avukatı varmış. Bakın isterseniz.
Pardon. Ne var lan? Ne var oğlum?
Lan hırsını benden alamadığında standlara mı saldırdın?
Ne diyorsun sen? Ne standı?
Kadıköy'deki bütün standlar yerle bir olmuş. Cücük arkadaşına bütün gece bunu mu yaptınız?
Oğlum hasta mısın sen? Ben öyle bir şey...
Hayır anlamıyorum ya. Bu ne hırsmış? Madem içindekini soğutamadın git polise ihbar et, sen de kurtul ben de.
Yok öyle bir şey. Ben öyle bir şey yapmadım.
Sen bu kadar küçük bir adamsın işte. Bana zarar verebileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun. Duydun beni. Bana asla zarar veremezsin.
Ulan bana bak, adamın asabını bozma ha. Duydun mu beni?
Bu yaptırdığın tenekeleri de attıracaktım zaten. Vaktinden önce olduğu iyi olmuş.
Ne diyorsun lan sen sabah sabah? Ne diyorsun oğlum sen sabah sabah? Senin var ya.